Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümü öğrencileri geri dönüşüm temalı sergi gerçekleştirdi. Düzenlenen sergide geleceğin öğretmenleri öğrenciler ile bir araya geldi. Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümü üçüncü sınıf öğrencileri Mehmet Akif Ersoy Eğitim Binası önünde düzenledikleri geri dönüşüm temalı sergide ilkokul öğrencileriyle bir araya geldi. Birincisi düzenlenen sergide öğretmen adayları ilkokul öğrencileriyle buluşarak İngilizce yazılı oyunlar oynadı. Evlerinde geri dönüşüm malzemeleriyle hazırladıkları kukla gösteriyle ilkokul öğrencilerini hem eğlendirdi hem de öğretti.
Eğitim Fakültesi olarak özellikle birçok yenilikle arkadaşlarımız topluma hizmet kapsamında da e, bazı faaliyetler sürdürmekteler. Yani biz ders içeriklerini aynı zamanda gerçek yaşamla da e, bir şekilde bağlantılı hale getiriyoruz. Toplumla ve diğer birimlerle bir arada e, işbirliği yaparak bazı faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yani tamamen kendi içimizde kapalı eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürmek yerine hem daha öğretmen adaylarımızı e, eğitirken e, bu süreçte onları e, toplumla iç içe veya diğer kurumlarla işbirliği içerisinde bazı faaliyetleri gerçekleştirmelerini sağlıyoruz. Hem de birçok e, etkeni aslında bir araya e, getirmiş oluyoruz. Şimdi burada öğretmen adaylarımız derslerinde kullanabilecekleri materyaller geliştirdiler. E, ve bunları satın almak yerine çöpe atılan, değil mi? E, belki de hiç işe yaramayacak olan bazı e, maddeleri, bazı materyalleri alıp tekrar e, kazandırıyorlar e, materyal olarak.
Öğretmen adayı olarak sayılabilecek artık öğrencilerimiz durumda. Üçüncü sınıf öğrencilerimizin e, düzenlediği bir etkinlik. E, geri dönüşümden e, yola çıkarak doğayı korumak, elimizdekini değerlendirmek, elimizdeki imkanlarla bir şey yapabilmek adına öğrencilerimiz İngilizce öğretiminde kullanabilecekleri materyaller geliştirdiler. E, normalde biz öğretmenleri olarak e, derslerde onların sunumlarını izliyoruz. Bu materyalleri kullanıyorlar. Ancak şimdi gerçek öğrenci potansiyeliyle bir araya gelmeleri onlar için de çok güzel e, bir deneyim oldu. O açıdan hem öğrenciler eğlenerek öğreniyor hem bizim öğrencilerimiz öğretmenliğin tadını e, tatmış oluyor ilk kez açıkçası. Hani staj öncesi de bir alıştırma oluyor.
Özellikle hikaye, oyun ve şarkının önemine çok inanıyoruz. Bu felsefeyle yola çıktık ee, ve şu an görüyorsunuz e, puppet show dediğimiz, yani kukla gösterileri var, hikayeler var bir sürü ve inanılmaz ilgi çekiyor çocuklar. Onlar anlatıyor, onlar dinliyor ve Türkçeleştiriyorlar. Anladıklarını gördük dolayısıyla. Yani hikayeler, oyunlar, e, twist oynuyorlar bakın. E, yani eğlenerek öğrenmeyi biz motto olarak belirledik İngilizce'de veya bütün yabancı dillerde. Bir insan eğleniyorsa öğreniyor. E, kendimiz de öyle, yani mesleğimizde de öyle. Eğleniyoruz, öğreniyoruz.